Oh, bismillah, bismillah, bismillah. Aa, otobüste birisi para düşürmüş. Çıkarsa veririm. Çıkarsa veririm artık sahibine. Şuraya koyuverem. Oh bismillah. Bugünün de işi başlayıversin. Ben şunu cüzdanıma koyuverem. Cüzdanıma koyuverem. Ah, köpek avlıyor, bu ne lan böyle sabahın köründe ya. Şöyle arabamızı bir çalıştıralım. Çalışmıyor, bu ne ya? Heh, nerede? Bir dahaki durağa gidiverelim. Ya hadi ben. Ha, buradan biniyorlar. Buyurun buyurun, hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Buyurun buyurun. Buyurun buyurun buyurun.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm selamünaleyküm.
Abi 2 dakika bekler misin? Şuradan arkadaşım geliyor da.
Ya abi şimdi bak kırmızı ışıkta durdurtturdunuz beni.
Abi hayır, 2 dakika bekle. Şurada hemen kantinden su alıp geliyor. 2 dakika bekle sen.
Ya çabuk gelsin arkadaşım, kırmızı ışık yanıyor hadi.
Bir dakika. Bir dakika abi, inip çağırıyorum.
Tamam çağır.
Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk. Heh, geldi, bir dakika. Abi kapıyı kapat ama üşüyoruz ya.
Ya köpek bırak ya.
Ay.
Allah Allah.
Girin girin.
Kapıyı kapatın çabuk çabuk. Köpek dibimde.
Hemen gidiyorum, oturun oturun oturun, hemen gidiyorum, hemen hemen hemen.
Oh, oh.
Hemen gidiver.
Tamam abi, şuradan bir bilet.
Kolo. 10 lirayı fırlatıyor ya. Sen o
Tamam, bilet kes.
parayı dur ileriki durakta keserim. Şimdi kesemem. Trafik yoğun.
Aha, kaza olmuş.
Trafik yoğun işte. Geçen gün burada bir tane daha oldu.
Woo!
Abi nasıl köpektir bu ne ya?
Köpek maskesi giymiş adam bu.
Abi bu ne böyle trafik, ne oluyor ya?
Abi İstanbul trafiği be. Aha bak bak bak, araç ters yöne girmiş.
No.
Ya kardeşim bizim işimizi de engellemeye ne hakkın var ya? Allah'ım ya.
Gel buyurun buyurun. Abi biletinizi keseyim hemen.
Ya abi. Abi açmadın ki kapıyı.
Geleceğim mi abi sen de yani?
Sen de kapıyı aç ama. Hadi kapa şimdi.
Abi ama şöyle.
Kapıyı kapasana. Hadi kapıyı kapa, üşüdük.
Şöyle.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Buyur abi. Ne üçüsü sabah 9'dan saat. Bu 100 lira kimindi? Kaybolmuştu burada.
Benim de.
Benim de. Benim de.
Ya.
Biriniz karar verin, yalan atmayın.
Seninki.
Şurada buldum.
Benim de abi ya.
Siz çocuksunuz, alın alın.
Ha, benim ya, tamam.
Seninki orada ya.
Neyse hadi, hadi abi kapıyı kapa ya.
Ya kapalı ya. Kapadım hadi. Hop. Arabaya çarpıyordum. Kapalı mı kapı?
Abi Pendik devlet hastanesine gelince bana söyle ya.
Siz ne okuyorsunuz bakayım devlet hastane?
Otomotiv Hacettepe Üniversitesi.
Sen?
Otomotiv Hacet.
Oğlum otur şimdi düşersin, basıyorum ya.
Abi yukarı tutunuyorum ya.
Tamam tamam.
Aa!
Aha.
Abi ya ne yapıyorsun? Abi adam düştü.
Ben sana dedim.
Aa! Ya kardeşim ben yukarı tutunuyordum.
Ben sana dedim.
Öyle fren mi olur?
Dur ben bir şey sigara alıp geliyorum.
Yani.
Dur cüzdanımı almış.
Aşağıda.
2 dakika bekleyin, şurada büfe vardı.
Tamam. Şu bileti keseyim mi ben?
Yok abi ben şimdi geleceğim. Ben alıp geliyorum.
Yavrucuğum bana şuradan bir bilet keser misin?
Ben keserim ya.
Bir dakika. Ben iyi biliyorum. Bakın zaten burada bilet hazır. Tamam. Abi ya bayağı beklettim.
Buradan ağzınıza atarsınız gerçekten.
Of of geldim oğlum, siz bensiz
Abi tamam.
Aa, benim çerezim vardı.
bile.
Çerez isteyen.
Ya şuraya koy da yiyiverek biz de yiyek ya.
Teşekkürler abi ya.
Bizim de canımız ciğerimiz.
Tamam. Tamam kardeşim lan kapıyı kapa ya.
Kapadım kaptan. Herkes yesin.
Oo. Abi süs de güzelmiş ya.
Ya takıyoruz öyle abi.
Aynen.
Bizim Mehmet Oyun diye bir tane çocuk var. YouTube kanalında vardı.
O mu yaptı?
3 Pro yaptı bu arabayı. 3 Pro'ları adını değiştirdi. 3 Pro'lar yaptı. O yaptı.
Ha, bu otobüslerin videosunu çekiyor.
Aa, bu otobüsler videolarını çekmiyor.
He.
Bu otobüsler yapıyor. Şimdi otomotiv sanayisinde çalıştığı için yani sizin aynı zavodda.
He.
Mehmet 3 Pro'lar ben hatırlıyorum ya.
Öyle birisi var da.
Tıpkı sana benziyor.
Ha, ona benziyor. Gözlükle. Şişman azıcık.
Ne bundan? Fark ettiniz mi?
Ha?
O ben.
Sen misin?
Evet.
Bu araba senin araban o zaman.
Yok artık.
Evet. Evet kardeşim bu sözü Turkuaz'ı biz yaptık.
Oh, ben de alıverdim ya, sağ ol. Seni de taşımak benim için büyük bir gurur.
Tamam abi ben şuradan bir dakika paramı alayım.
Videolar nasıl geçiyor? En son bir video koymuşsunuz.
Aynen.
Aynen ya.
Part 1 diye.
Hı?
Abi yeni bir oyun çıktı şimdi Omsi 2 diye.
Hı hı.
Onda böyle bir tane otobüs vardı. Jel L100 mü öyle bir şeydi. Ben de böyle bir skin yaptım. Ondan da dedim yani.
O zaman zaten Isuzu da belli. Ben hepsini satın aldım. Yani Isuzu, Musuzu, otogar.
Abi seni yakın bir yerde indireceğim. Şimdi yeni haber aldım tesis şeyden. O yol kapalıymış abi, sizi yakın. Aman şu dava var ya, adamın canını sıkıyor.
Abi benim bildiğim başka bir yol var. Oradan sokayım seni. Şuradaki Pandora'nın oradan döneceksin. Ben onu seni sokarım.
Abi ben bildim yolda indirsem azıcık yürüseniz olur mu be? Şimdi
Yok ben son durağa kadar gideceğim ya.
abi son durak işte biraz yakın olacak onun için yani.
Abi zaten bak şimdi güzel yalıya geldik. O zaman abi.
Ya abi şuradan dön.
Buradan sağ.
Beni şu market şu şeyin önünde bırak.
O zaman abi ben de ineyim.
Tamam abi.
Ben de şuradan bir 100 kaçtı? 150'ye bineyim.
Tamam sonra gelirsiniz. Buyurun abi. Hadi görüşürüz.
Hadi hoşçakalın.
Eyvallah.
Görüşürüz. Eyvallah.
Ha bu arada benim de kanal
Durun durun ben size harçlık.
Atakan Gamer diye kanal, haberiniz olsun.
Durun ben size harçlık vereyim. Şimdi size lazım olur. Al. Al, al sen de.
Ama para kalmadı.
Sen de al oğlum.
Sağ ol abi.
Ben seni tanıyorum.
Abi bir dakika, sen beni şu iki ileride indirsene.
İkiler mi?
Yani iki ileride.
Hadi ben gidiyorum, hoşçakalın.
Görüşürüz.
Ya abi. Abi bir şey soracağım ya. Bir ara buluşalım. Yani şey otobüste yenilikler yapacağım da. Onun için bir ara buluşalım üç kişi.
Tamam.
Hepimiz böyle yenilikler düşürsün.
Tamam ben zaten
Abi bir dakika dur dur, biz ineceğiz.
otobüs mühendisiyim zaten.
Ha.
Hadi hoşçakalın.
Ben bir sonrakinde ineceğim. Eyvallah.
Çerez için bir şey değil.
Tanıyor mu lan onu?
Hı hı.
Aa, kaç yıllık arkadaşın?
Bayağı bir.
Kapıyı açtım lan. Sen iyi çocuksun bilirim. Seni tanıyorum.
Abi beni şurada Pandora'da indir. Ben de oradan zaten bir alışveriş yaparım. Evde yiyecek yiyecek kalmadı. Bir ne bileyim şeyler alırım.
Abi bu otobüste var ya. Nasıl otobüs yaptın? Frenleri çok kötü abim be.
Abi o benden değil yani. Ben freni en son sistem yaptım. O zaman otobüste sorun var. Yani ben bunları zaten şimdi Isuzu firmasına verdim.
Hı.
Sen git firma servisiyle konuş.
Abi seni şurada indireyim ben de.
Otobüsü
Ben seni şurada indireyim abi. Abim ben seni...
yani ben şu durakta indirsen.
Tamam hadi orada indireyim.
Ya beni şöyle Pandora'ya yakın bir yerde indir ya. Pandora. Ben alışveriş yapmam lazım. Şimdi hatırladım.
Yolcular da iniyor zaten.
Oh.
Abi bu köpekten de bıktım. Wow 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 wow. Ne yapıyor ya?
O zaman abi.
Köpek mi köpek balığı mı belli değil. Abi sen burada yeni ver.
Bir dakika, Pandora neredeydi ya?
Burası güzel yalı abim.
Ay zaten bir sonraki durak Pandora'ydı değil mi?
Evet evet orası.
Abi kapıyı kapasana, ön kapıyı.
Kapandı abim. Lan geçeyim geçeyim. Çık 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 çık. Geçmem lazım. Öküz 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 öküz. Değil mi öküz?
Neyse. Ha, Pandora'ya geldik.
Tövbe.
Sen beni burada indir.
İyi abim. Ben önceden açayım kapı. Ani fren yapıyorum. Sıkı tutun. Hadi buyurun. Görüşürüz abi. Dur.
Eyvallah.
<coughs> Eyvallah.
Kamerayı çek.
Eyvallah.
Eyvallah.
<coughs> Görüşürüz abim.
Görüşürüz.
Bir gün buluşuruz.
Okey. Oh.
Bıktım bu köpeklerden ya. Açtım. Kapatayım. Ben de şurayı çekivereyim. Hatımı da servis dışı yapayım. Servis dışı. Şöyle sileyim. Tamam.
Hadi arkadaşlar, eğleniyoruz. Disco.
Arabayı da ben şuraya çekivereyim. Dışarıda da gençlerin havası ya. Şuradan hemen 2 dakika şuraya çekeyim. Oba! Evime. Ya bıktım bu davadan ya. Zırt pırt ya. Şuraya çekivereyim. Evime geldim. Burası. Hop! Ah, hemen arabamızı stop edelim. Ah, ah, güzel günler. Güzel günler. Oh, sonunda be. İşimizi bitirmiş olduk. Otobüs bizim. Otobüs bizim işimizden sorulur.